Arkasında. Hadi Allah'ım ilk atış. Aldık arkadaşlar. İlk atış ilk balık. İşte bu. İşte bu, hop. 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 Oo, aksiyona bak, çok keyifli. Gel bakalım zarganacık. Gel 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 gel. Ben sizin için geldim buralara. Hey maşallah. Güzel boysun. Tamam tamam. Tamam tamam. Tekrar atıyorum. Aldım arkadaşlar bir tane. İyice dolaştın sanırım. Gel. Gel tamam gel. Yavaş yavaş sakin sakin tamam. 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 Sakince alacağım seni tamam. Tamam aldım. Çok güzelsin be. Gerçekten harikasın ya. Gerçekten harikasın. Şöyle ileride oynuyor balıklar biraz arkadaşlar. Oraya da atış yapmam biraz zor oluyor. Yani umarım o balıkları buraya biraz yaklaştırabilirsem balık alacağım diye temenni ediyorum. Evet, önümde bir tane oynak oldu. Oysa büyük ihtimalle hamle yapacaktır. Evet o. Hadi atladı alamadı. Atladı alamadı aldı. Aldı boşandı. <laughs> Çok keyifliydi ya.
Atladı, aldım. Aldım arkadaşlar. Hop. Hop, yapma yapma çocuğum. Yapma. Tamam tamam. Güzel bir tane aldım. Şimdi yine bunu çıkaracağız inşallah. Hırçın bir şey. Evet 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 tamam tamam. Şöyle alabilirsem elime. Elime alabilirsem. Sakın atlama. Bu. Şunu aldım. Bir tek şöyle ağzına dolaşıyor kalıyor. Bunun zargana olma ihtimali yüksek işte. Bu atlayanın zargana olma ihtimali yüksek. Evet, zargana. Aldık. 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 Dedim ama zargana değil. Bekliyorum abi, sizi bekliyorum, gel. Hop. Haydi koçum. İşte bu be. Şimdi sakince davranıyoruz bak. Sakin davranıyoruz. Üzerime atlamıyoruz, tamam mı? Yapmıyoruz bak, böyle şeyler yapmıyoruz. Yapmıyoruz, yapmıyoruz. Yapmıyoruz böyle şeyler bak. Ağzının ucunda. Gel bak gel. Yavaşça alacağım seni, tamam mı? Yavaşça alacağım, tamam tamam. Tamam mı? Alacağım yavaşça, tamam mı? Yapmıyoruz böyle şeyler. Böyle şeyler yapmıyoruz. Böyle şeyler yapmıyoruz. Ağzının ucunda şöyle. Güzel boy bir zargana şöyle. Şurada birisi mesela. Geldi. Geldi, aldı. Aldı arkadaşlar. Ben bilerek kalamayı açık bırakıyorum ilk başta. Ya balık alsın da ağzına tam iyi bir şekilde otursun diye. Sonrasında kalamayı sıkmayı tercih ediyorum.
Hop ucunda ucunda bunun. Bunun ucunda. Bunun ağzının ucunda. Aman üstüme gelme, üstüme gelme, üstüme gelme. Dişlerin çok tehlikeli biliyorum. Hop geldi. Arkasında. Aldı, aldı bıraktı. Hop alamadı. Gelecek mi başka? Şurada önümde oynak var. Bir iki tane kalabalık sanırım onlar. Hemen hemen sese yöneliyorlar. Bakın. Bakın hemen biri aldı. Hemen sese yöneliyorlar. Hemen biri aldı bakın. Yani bunlar şey olduğu için, bunlar alayla gezdiği için şu anda direkt sesin olduğu yere, topun fış fış sesine geliyorlar direkt. Mermi oldu ya. Tekrar atıyorum. Aldık. İşte bu. Bu güzel boy abi. Bu gerçekten güzel boy. Bu zargana gerçekten güzel boy. Gel. Gel tamam gel. Koçum benim. Hop. Yanlış yöne, yanlış yöne, yanlış. Oğlum Şimşek McQueen gibisin ya. Yavaş tamam. Tamam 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 tamam. Dur. Dur tamam. Uf. Nice. Tamam. Tamam. Of. Ey maşallah be. Şuna bakın arkadaşlar. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız ya?